Aracınızı yıkadıktan sonra ya da yağmurlu bir hava sonrasında aracınızın farı bu şekilde sulanıyorsa bunu şu şekilde çözmeniz gerekiyor. Güneşli bir günde en azından araba evin önünde duracağı bir gün arka kapaklardan birini, bakın bir tane burada var, bir tane burada var. Birisini çıkarıp böyle kenara bir yere koyun. Unutmayın tabi. Hatta şöyle şuraya koyalım. İçerideki su cama vurunca buharlaşacak ve buharlaşan suyun en azından çıkması için burada bir alan açmış olacağız. Diğer türlü içeride bir ekosistem olur. Su buharlaşınca kaçacak bir yer olmaz. Sürekli içeride buharlaşır, damlalaşır, su buharlaşır, tekrar damla olur. İçeride birkaç gün kalır ve bunun sonucunda da içerideki bu nikelaj dediğimiz yansıyıcı bölüm kavlamaya başlar. Bu rutubetten dolayı siyahlaşmaya, kararmaya başlar. Bunu bu şekilde çözebilirsiniz. Kesinlikle bu şekilde bırakmayın. Arabayı evin önüne koyun. Arka kapaklarını açın. Buharı bırakın dışarı gitsin. Tabii şunu da ekleyeyim. Bu şekildeyken, yani arka kapağı çıkardığınızda aracınızı hareket ettirmeyin. İçerisi tozlanır ve o içerisindeki tozu çıkaramazsınız. Hareket ettireceğiniz zaman kapağı görünür bir yere koyun. Mesela ben direksiyonumun kenarına koydum ki hareket edeceğim zaman unutursam eğer hem kapak motorun içinden düşer yere hem de gözümün önünde olduğu için hareket edeceğim zaman yerine takarım. Siz de böyle yapabilirsiniz.